Olacak. Kurtuluş istiyorsak Kitabullah'a ve sünnet Resulullah döneceğiz. Kurtuluş budur. Evet. وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ أَوْ اخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ مَا فَعَلُوهُ إِلَّا قَلِيلًا. Şayet bu münafıklara, imanı zayıf olanlara desek ki nefsinizi öldürün. Yani savaşta annenizi, babanızı, kardeşlerinizi öldürün deseydik, onlar kafir mesela, bunlar da Müslüman diyelim, iman etmişler. Alimler öyle tefsir ediyorlar. اِقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ, yani kafir olan annenizi, babanızı savaşta öldürün deseydik. Tamam mı? Ki çünkü geçmiş ümmetlerde bir kişi günah işlediği zaman اِقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ Allah diyor. Ama bu ümmeti Muhammed'de yoktu. Şayet diyor biz deseydik bunlara, o imanı zayıf olanlara veyahut da münafıklara, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyorlar. Ya Resulallah biz iman ettik. Neşhedü en la ilahe illallah ve enneke Resulullah diyorlar. Ondan sonra dostlarının, o kafirlerin, Yahudi Hristiyanların, müşriklerin yanına gittikleri zaman Efendimiz'e zarar vermek için ellerinden geleni yaparlar. İşleri, güçleri fitne çıkarmak. Yani bunlar iman edemezler. İman etmiyorlar ya Muhammed. Aldanma bunlara. Allah Celle Celaluhu söylüyor. İşte burada şayet böyle deseydik اُقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ وَأَخْرُجُوا ve hicret edin. Tamam mı? Sürgün edin bunları. Min diyarikum. Tamam mı? مَا فَعَلُوهُ اِلَّا قَلِيلٌ. Çok insan ancak bunu yaparlar. Ya ashab-ı kiramla bunlar arasında fark ne? Fark iman. Allah Celle Celaluhu onlar emrettiği zaman orada heyye alel hicra hiç adlarına bakmadan mallarını can bıraktılar ve hicret ettiler. Hazreti Ebubekir holdingti. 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 Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam el hicre ya Ebu Bekir dediği zaman bütün malını bıraktı ve çekti gitti. Demedi ya benim malım var, mülküm var, gidersem öldürürler demedi. Dedi ki ona ya Resulallah ben de var mıyım ey Allah'ın Resulü? Ağlıyordu Esma validemiz diyor. Babam o gün hıçkıra hıçkıra ağladı. Allah'ım hicrette Resulullah'la beraberim ya Allah ya Rabbil Alemin. Sana hamd ediyorum Allah'ım bu şerefi bana nail ettin ya Rabbi diye ağlıyordu Hazreti Ebubekir. Demedi malım mülküm var. Ama biz olsaydık kaçardık, öldürürler, vururlar derdik değil mi? Ama işte o hakkıyla iman edenler ellerin tersiyle mallarını iterek öyle Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın emriyle hicret ettiler. Tamam mı? Evet.
İşte bu münafıklardan eğer deseydik onlara مَا فَعَلُوهُ اِلَّا قَلِيلٌ قَلِيلًا مِنْهُمْ. Onlardan yani az kimse yaparlardı. Bu nasıl iman? Hani geliyorlar ya Resulallah biz iman ettik. Yalandır. İnanma ya Muhammed. Resul bir karar veriyor. İmanı zayıf olanlar ona karşı geliyor. Nasıl bu? Olmaz. Madem ki Allah Celle Celaluhu emretti ve Resul de bize söyledi, o zaman bize düşen görev nedir? Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve aleykel masir. Ya Rabbi duyduk ve itaat ettik Allah'ım. Zaten وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ. Duydukları halde duymadık diyenler gibi olmayın Allah diyor. Ya semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve aleykel masir. Ya Rabbi duyduk ve itaat ettik. Bir mümin bu şekilde olması gerekiyor. مَا فَعَلُوهُ اِلَّا قَلِيلٌ مِنْهُمْ وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ بِهِ. Bakınız. وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ بِهِ. Şayet onlara nasihat edildiği, vaaz edildiği, bunu yapın denildiği zaman, tavsiye bulunduğu zaman bunu hakkıyla yani yapmış olsalardı لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ. Bu onlar için daha hayırlıdır ve eşedde tethbîte ve imanları açısından çok çok daha güzel olurdu. Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Demek ki burada onlara düşecek görev neydi? Semi'na ve ata'na ve ata'na. İman bu. Yani duyduk ve itaat etmedik diyenlerden olmayın. Ha? Semi'na ve ata'na ya Rabbil alemin. Duyduk ve itaat ettik diyenler hepsi minel faizin, minellezine la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Belki orada Allah Celle Celaluhu onlara diyecek ki ödhuluha biselam zâlike yevmul hulud. Girin cennetime ey kullarım. Orada ebedi bir şekilde kalacaksınız. Ebedi. Ebedi. Orada kiracı değilsin ha. Ev sahibisin orada. Halidine. Kaç sene ya Rabbi? Ebedi bir şekilde, ne kaç sene? Kiracı değilsin orada, ev sahibisin. La ilahe illallah.